Etiler'deyiz. Sarp Apak.
İyi akşamlar abi, nasılsın?
Size helal olsun ya. Oo abi ne yapıyorsunuz ya? Helal olsun diyorum çünkü bakkalda yakalandım yani artık. <laughs>
Yalan Dünya'daki Emir karakteri.
Ya.
Kızlarla yaşadığı çoklu.
İşte bu yatmaz, kel yatmaz, bayatmaz. <laughs> Tanıştırayım Nazlı.
Ve baş döndüren ilişkilerinden dolayı.
Aa, oyuncu olduğum için ben şimdi tabii diyaframı kullanıyorum.
Serdar Ortaç'a benzetiliyor.
Sakin abi, sakin. Sakin abi, sakin. Sakin abi, sakin.
Ne der?
Emir daha böyle Cihangir. Cihangir çocuğu yani, hani Serdar Ortaç daha başka yani.
Lakin bu camiada Serdar Ortaç.
Serdar Ortaç'ın yanında niye hep yabancılar var ya? Niye Türk yok? Onu merak
Bak yanımda kimse yok işte. Yalnız da geziyorum yani.
Ve Emir'den başkası böylesine hovarda değil.
Sen yaramazlık yapma, tamam mı?
Biz Cihangir'de 5-6 kızla ya da bu kadar güzel bir kızla dolaşan bir
kimse görmedik. <laughs> Yani bilmiyorum, hani belki denk gelmemiş <laughs> olabilirsiniz diyeceğim ama sizden de kaçış olmaz anasını satayım, bilmiyorum. Bilmiyorum yani kardeşim.
Gerçekte ise Eva Dedova ile
Emir, yarım saattir sokağın köşesinde bekliyorum.
Gıpta edilen ilişkisi var.
Nasıl gidiyor? Güzel gidiyor tatil, araba çarptı abi. Ah.
Evlilik?
Ya şu an öyle evlilik planım yok. Darısı başınıza inşallah ama ben şu anda pek düşünmüyorum.
Toparla Sarp.
Ama tabii sevgi başka bir şey. Doğru düzgün saygıyla
Toparlıyor neyse ki.
Yani güzel düzgün bir şey yaşamaya çalışıyorum. Yani öyle insanları rahatsız etmeden, kendimi de rahatsız etmeden düzgün bir şey yaşamaya çalışıyorum yani.
Ya niye bana güvenmiyorsun?
Ben sana güveniyorum, etrafa güvenmiyorum.
Ya baba.
Pardon?
Plajda filminde Gürgen Öz'le ağda yaptıkları sahne.
Senin!
Hafızalarda tazeliğini koruyor.
Vallahi ben ağda sahnesi hariç genelde pek zorlanmadım. Çok canımız yanmıştı orada ama.
Emir de Ağda yapar mı peki?
Anlatma, anlatma lütfen. Ağdadan çok çok fena yani. Bayanlara saygım iki kat arttı diyebilirim yani.
Bu artık Ivana Sert.
Dirty bit.